Bültenimize sıcak bir gelişmeyle başlayalım. MİT'in Suriye'nin kuzeyinde düzenlediği operasyonda on bir DEAŞ'lı terörist yakalandı. Ayrıntıları Habertürk Ankara Haber Müdürü Aykut Türel'den alacağız. Aykut.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt dışı operasyonları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Bu kez operasyonun adresi Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesiydi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın düzenlediği operasyonla on bir DEAŞ terör örgütü mensubu yakalandı. Biraz operasyonun detaylarını paylaşalım dilerseniz. DEAŞ unsurları tarafından Suriye'de sözde misafirhane olarak kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde örgüt unsurlarının da yer aldığı üç örgüt evi Suriye Milli Ordusu ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çalışmaları neticesinde tespit edildi. Operasyona aynı zamanda Suriye Milli Ordusu'na bağlı yerel güvenlik güçleri de istihbarat ve operasyonel desteği verdi. Operasyon neticesinde az önce de kaydettiğimiz üzere on bir DEAŞ terör örgütü mensubu yakalandı. DEAŞ terör örgütü mensuplarının P K K K C K uzantısı S D G kontrolündeki Haseke Guveyran cezaevine yönelik DEAŞ unsurlarınca gerçekleştirilen saldırılara lojistik ve askeri destek sağladıklarını itiraf ettikleri de yine öğrenildi. Operasyon neticesinde teknik kapasitesi ve patlama etkisi yüksek, profesyonelce hazırlanmış yaklaşık otuz bin Amerikan doları değerinde olduğu anlaşılan dört bin üç yüz elli adet elektrikli fünye ve çok sayıda teknik malzemede ele geçirildi. Az önce de kaydettiğimiz üzere Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt dışı operasyonları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Operasyonun adresi Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesiydi. on bir DEAŞ terör örgütü mensubu düzenlenen operasyonla yakalandı.
Teşekkürler Aykut.